Leylim aman aman, leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, ah nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. İçinde bir kız gezer, ah nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Elinde divit kalem, leylim aman aman, leylim aman aman, sarı gelin. Dertlere derman yazar, ah nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Dertlere derman yazar, ah nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Erzurum'da bir kuş var, leylim aman aman, leylim aman aman, sarı gelin. Kanadında gümüş var, ah nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Kanadında gümüş var, ah nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Yarim gitti gelmedi, leylim aman aman, leylim aman aman, sarı gelin. Elbet bunda bir iş var, ah nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı Gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Elbet bunda bir iş var, ah neden ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Bundan tam dokuz yıl önce bu saatte saat on beşi dört dakika geçe Akbarik Hrant'ı İstanbul'da sahibi, sorumlu yazı işleri müdürü, başyazarı ve her şey olduğu Agos gazetesinin önünde kahpece vurdular. O günden bu yana ilk önce bir küçük çete, ilk önce emniyet müdürü bu çete işi değil, örgütlü bir iş değil, bireysel bir iş diye açıkladı. İki gün sonra sokağa çıkan dört yüz bin insanın vicdanının haykırışına dayanamadılar ve önümüze bir küçük çete diye karanlıktan devşirdikleri bir bebek, bebekten devşirdikleri bir katil, bir psikopat ve bir polis muhbirini Hrant cinayetini işleyen çete diye sundular. Aradan geçen dokuz yılda gelinen aşama ahimdi, mahkemelerdi, oraydı, buraydı. Gelinen aşama cemaatle kapışmasının bir aracı haline getirmekten ibaret. Sadece cemaatçi polisler. Genelkurmay Başkanı'nı nereye koyacaksınız? Cemil Çiçek'i, Veli Küçük'ü, Doğu Perinçek'i, Talat Paşa Komitesi Başkanı'nı nereye koyacaksınız? Devletin bütün kademelerinin karıştığı bir tamamen işlenmiş bir devlet cinayetini nereye saklayacaksınız? Tam bu saatte Hrant'ın vurulduğu saatte şimdi hepinizi Hrant'ın anına, anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Anısı mücadelemize ışık tutsun. Akbarik Hrant'ı anıyoruz, anacağız, katillerinden hesap soracağız.
Hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz. Hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz.
Em hemû Kurdin, em hemû Ermenîne.
Em hemû Kurdin, em hemû Ermeniye. Em hemû Kurdin, em hemû Ermeniye.